Beşler. Biliyorsunuz ses olaylarına geldik. Ünlü düşmesini anlattık. Ünsüz yumuşamasını anlattık. Şimdi sıra ünsüz benzeşmesinde. Evet, ses olaylarımızın artık birçoğunu öğrendik diyebiliriz. Ünsüz benzeşmesi. Çok dikkatli dinliyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Bir sözcük sert bir ünsüzle bitiyor ve o sözcüğe ünsüzle başlayan bir ek geliyorsa ekin başındaki ünsüz sertleşir. Ekin başındaki ünsüz sertleşir. Buna da ünsüz benzeşmesi denir. Şimdi tanımlar bize evet bir yol gösteriyor ama örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Neye bakıyormuşuz? Sözcüklerin son harfine. Elimizdeki sözcüğün son harfine bakıyoruz. Eklerin de ilk harfine bakıyoruz. Sözcüklerin son harfi, eklerin ilk harfi. Ne demek istiyorum? Hani kök ve ekleri öğrenmiştik biliyorsunuz. Kelimeye gelen kök ve eklerin kelimenin son harfine, eklerin de ilk harfine bakacağız. Şimdi bakın burada kardeş ve C ekimiz vardır bizim. Bu eklerden, kelimelerden sözcüklerin son harfine baktığımızda kardeş kelimesi sert ünsüzlerden miydi? Hani hatırlıyoruz değil mi çocuklar Fıstıkçı Şahab'ı? Fıstık. Bundan önceki videomuzda Fıstıkçı Şahap'tan bahsetmiştik. Fıstıkçı Şahap dediğimiz bu harflere baktık ve bunlara ne dedik? Sert ünsüzler. Neydi bunlar? Sert ünsüz. Şimdi benim kelimelerimin buradaki harflerden biriyle bitecek. Bunu unutmayın. Kelimelerin son harfi. Kelimelerin son harfi bunlardan biri olduğunda gelen eklerin ilk harfine bakıyorum. Evet. C eki kardeş C demeyiz. Bunu C'yi ne yaparız? Ç'ye dönüştürürüz ve kardeşçe deriz. Yani buradaki serte kendi içindeki harfe benzetir. Yavaş. Bak ş, var mı burada? Var. Yavaşça demeyiz. Yavaşça deriz. Buradaki C harfim N'ye dönüşür? Ç'ye. Yani buradaki ne benzer? Kendi içindekine benzetir. O yüzden buna ünsüz benzeşmesi diyoruz. Gözlüktür kelimem. Gözlük, K harfi serttir. Evet, var mı? Bakın var. Peki gözlükcü mü deriz? Ekin, bu ekin ilk harfine baktığımızda ekin ilk harfinde değişiklik olur. Gözlükçü. Bakın dikkat ediyorsunuz. Gözlük, gözlükçü. Evet, sert ünsüzle bitmesi gerekiyor çocuklar. Geldik Buradaki örneklerimizi inceleyelim. Bardak kelimesi. Buraya da yazalım hangi harflerimiz sert ünsüzdü? Fıs, tık, çı, şa, hap dediğimde. Yine bak aklımızda kalsın diye. Benim kelimelerimin son harfi bu olacak. Bunu unutmuyorsunuz. Kelimem bardak. Bardak mıdır? Bak buradaki bütün eklerim da. Biliyorsunuz çocuklar evde, okulda, işte bulunduğumuz yerlerde D, da eklerini getirdiğimizde biz bu eki nerede olduğunu, işte dolapta mı, evde mi, okulda mı, nerede olduğunu bulunma hali eki bu. Buna dikkat ediyoruz. Ama kelimem benim ilk sözcüğüm buradaki harflerden biriyle bitiyorsa bu D, da ekim T, T'ya dönüşür. Yani sertleşir. Bardak da, bak da'yı ne yaptık şimdi? Bardak aynen duruyor. Bardak aynen duruyor ama bardakta ekimi değiştirdim. Görüyor musunuz? Dolap. Bakın P harfim sert. Dolap aynen duruyor burada. Görüyor musunuz? Da eki geldiğinde T'ya dönüştü. Ünsüz benzeşmesinde ya da bu olaya sertleşme denir. Ekte değişiklik olur çocuklar. Ekin ilk harfi değişir. Kendi içerisindeki T'ye, yani bunlar artık bu ben sertim diyor. Gelen ek sen de sert olmalısın diyor. Ağaç çocuklar dikkat ediyorsunuz. Ağaç, ç, ç sert ünsüzü, D, da ekimiz geldiğine ağaç da demiyoruz. Bu sert olduğu için gelen D, da ekinin de sertleşmesi gerekiyor. Çünkü bu ses olayımız bununla ilgili ağaçta diyoruz. Çocuklar aslında bir de bizim hani geçmiş zaman ekimiz d, d vardır. Yaptı deriz, konuştu deriz, buldu deriz, bildi deriz. Di, dı, dü, dü ekimiz vardır. Bununla ilgili yine fiillere gelen yapmak, koşmak, gitmek gibi fiillere zaman anlamı olarak gelen bu ekimiz eğer fiilimin son harfi sert ünsüzse, yap sert ünsüz, koş sert ünsüz, git sert ünsüzüm var. Bunlardan biriyle bitiyorsa gelen d, di, du, dü eklerim t, ti, tu, tü'ye dönüşür. Yaptı demeyiz, yaptı deriz bakın. Koştu demeyiz, koştu deriz. Gitti demeyiz, gitti deriz. Yani ünsüz de kelimelerim ünsüzle başlayan bir ek aldı. Da'nın D'si ünsüz. Bakın D ünsüz. Bunların eklerimin hepsi ünsüz. Ne diyorum? Sert ünsüzle biten bir kelimeye. Dikkat et. Sert ünsüz ile biten bir kelimeye Ünsüz ile başlayan ekler geldiğinde. Öyle değil mi? Ünsüz ile başlayan ekler geldiğinde ekin ilk harfi sertleşir. Tamam mı? Ekin ilk harfi sertleşir. Ek sertleşiyor. Bardak aynen duruyor kelimem. Bardakta. Dolap, dolapta. Ağaç, ağaçta. Bak sert söylüyorum. Ta. Yaptı, koştu, gitti. Evet. Gelelim örneklerimize. Şimdi buradaki kelimelerde sertleşmiş olan ya da ünsüz benzeşmesi olan hangi kelimeler var? Buradaki cümlelerde onları bulalım. Cümlemizi çok dikkatli okuyalım. Simitçi çocuktan para istemedi. Bakalım. Şimdi kök ve eklerini ayırırsak buluruz. Simitçi. Öyle değil mi? Simit kelimesi t, sert mi? Evet. Peki buna C eki geldiğinde bunu ne yapıyor? Ç'ye dönüştürüyor. Dönüştürmüş mü? Dönüştürmüş. Yani sert ünsüz benzeşmesi var. Anlıyor muyuz çocuklar? Dikkatli olun. Bakın kelimeyi bütün olarak gördüğümüzde çocuktan. Peki bunu ek ve köküne ayıralım. Çocuktan. Şimdi çocuk kelimesinin son harfi K, sert ünsüz. Geri kalan dan eki, den dan eki gelmiş ama çocuktan demiyoruz, çocuktan. Yani bunu da sertleştirmiş. K, T, K sertse yanımda sen de sert olacaksın demiş. O zaman bunda da bir sertleşme var. Para istemedi. Evet, bunlar da yok. Şimdi gelelim ikinci cümlemizi okuyalım. Anlıyor muyuz çocuklar? Dikkat ediyoruz. Sütçü dolaptan kaplarını aldı ve gitti. Dikkat et. Bunun sütçü ayırdım kök ve eklerine. T ile bittiğini gördüm. Bu sert. C ekim var benim ama Ç'ye dönüştürmüş. T, Ç. İkisi de sert. O zaman burada ünsüz benzeşmesi. Benzemişler birbirine. Benzeşmesi var. Dikkat et, kelimem dolap. Öyle değil mi? İlk hali dolap. Ek almış tan, dolap, tan olmuş. Peki P sert mi? Sert. Yanındaki dan ekiyken T'ye dönüşmüş. Yani dolaptan değil dolaptan olmuş. Burada bir sertleşme olduğunu görüyoruz. Burada da ünsüz benzeşmesi var. Kap. Bakın P ile bitmiş ama burada yok. Kaplarını aldı. Burada bir sertleşme yok.
Aldı ve gitti. Burada git, di, di eki vardı hatırlıyorsanız. T sert, öbürkünde aldım. T'ye dönüştürdük. Burada da ünsüz benzeşmesi var. Bakalım çiçekçi Türkçe konuşuyordu. Başka bir ülkeye gitmişiz. Bir çiçekçiyle karşılaştık. Onun da Türkçe konuşmasına şaşırdık. Bakalım şimdi ek ve köklerindeki aldığı eklerle inceleyeceğimiz için ayırıyoruz. Çiçek, çi, Türk, çe. Artık görüyor musunuz çocuklar? Son harfi K olduğu için C ekini Ç'ye dönüştürmüş. Son harfi K, C ekini Ç'ye dönüştürmüş. O zaman ünsüz benzeşmesi var diyoruz. Çocuklar bugüne kadar sizlerle biz neyi öğrendik? Hangi ses olaylarını öğrendik? Ünlü düşmesi. Ünlü düşmesi. Ünsüz yumuşaması. Dikkat et. Ünsüz. Bu ünlü düşmesi. Ünlü harf aradan hop düşüyordu. Burun, burnu diyorduk. Alın, alnı diyorduk. Ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşamasında bakın çocuk kelimesini örnek vereyim. Çocuk. Ünlü ile başlayan bir ek aldığında çocuku demeyiz. Çocuğu deriz. Burada sözcüğümün son harfi yumuşadı. Gördünüz mü? Sözcüğümün son harfi yumuşadı. Çocuk, K kelimesi ünlü ile başlayan bir ek aldığı için. Ünlü ile başlayan bir ek aldığı için çocuklar. Şimdi dikkat et. Bugün neyi öğrendik? Ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesi. Ya da sertleşmesi diyebiliyorduk değil mi? Yine çocuk kelimesini alalım. Çocuk. Dan ekini getirelim. Çocuktan al haberi deriz biliyorsunuz. Ama bunu yazarken bak bu K sert, bu D yumuşak. Bunun ekte değişiklik oluyor. Bakın kelimeye gelen ekte değişiklik oluyor. Çocuk tan deriz. Burada ekte bir değişikliğim var. Halbuki yumuşamada nerede? Kelimenin son harfinde değişikliğim var. Bakın kelimenin son harfi değişiyor. Görüyor musun? Çocuğu diyoruz burada. Yani ünsüz yumuşamasındaki kelime, ünsüz yumuşamasında kelimenin son harfi değişiyor. Ama ünsüz benzeşmesinde ekin ilk harfi değişiyor ve sertleşiyor. Birisinde ünlü ile başlayan ek gelince yumuşuyor. Öbürkünde ünsüzle başlayan bir ek geldiği için sertleşiyor. Bir örnek daha veriyorum şuraya. Kelebek.
Kelebek. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Ne olur? Kelebeği. Bakın ne var burada şimdi? Yumuşama var. Ünsüz yumuşaması. Ünsüz harfim, sert ünsüzüm. Ünlü birini gördü hemen. Yumuşadı. Dikkat et. Kelebek. Den ekini getiriyorum. Bakın kelebek ama bu ünsüzle başlayan bir ek değil mi? Ve den eki. O zaman bu ne yapıyor ünsüze? Bana benzeyeceksin diyor. Sen de ünsüzsün, ben de ünsüzüm diyor. İkimiz de ünsüzüz. Kelebekten. Evet, burada da ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Çocuklar, bununla ilgili çok örnekler vereceğiz. Testler çözeceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.